Merhaba arkadaşlar, ben Eternal. Bulunduğumuz Valorant yamasına Brimstone'a gönderilen iki tane sesli mesaj var. İlki Breach'ten geldi. Hızlı bir şekilde dinleyelim.
Kingdom'a baskını tamamladım. Temiz işti, gir çık. Bulduğum her şeyi aldım. Belgeler, diskler, ne varsa. Cypher gelip kurcalayacak, bakalım. Şimdilik hepsi 5. depoda. Haftaya temiz plan yapıp derinlemesine tarayacağız.
Ve Breach'in bu sesli mesajı sonrasında Cypher tarafından gönderilen de bir e-mail var. E-mail'in başlığı içeri sızdım şeklinde. Brimstone aynen şöyle söylüyor Cypher. Killjoy'un indirdiği şey sayesinde güvenlik planları ve bakım aralıklarına açılan gizli bir kapımız oldu. Dikkatli olursak Omega'ya açılan ikinci geçitten erişim sağlamaya devam edebiliriz. Belli ki kopyalarımız şu sıralar çok meşgul. Resmi bir rapor vermek için henüz çok erken olsa da ön çalışmalardan edindiğim kanıtlar yeni bir güç kaynağı tarzında bir şey elde ettiklerini işaret ediyor. Bunu araştırıyoruz. Evet, şimdi de son olarak Yoru'nun Brimstone'a gönderdiği sesli mesajı dinliyoruz.
Benim. Lokma anahtarını ödünç almam lazım. 8 milimetre olan. Gezintiye çıkmadan önce HX20'nin yağını değiştiriyorum. Aletlerimi de evde bırakmışım. Sağ ol.
Evet, bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın. Kanala da bu tarz videoların devam edebilmesi için abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve mutlu kalın. Bay bay.